Hayvanları otlatmaya gelirken komşunun köpekleriyle benim köpeklerim dalaşmaya başladı. Ve bu çolların içine girdiler. Ben de aşağıda bekliyordum. Köpekler çıkacaktı tutacağım diye ve o arada şu köpeğin bir tanesi havukladı. Ve üçünün sesi birden kesildi. Ben dalaş dur diye geldiğimde köpek yüzüme karşı geldi ve yaralı olarak geldi. Burada gözümün önünde bir dakikanın içinde öldü. Bir tanesi de içeride ölmüş. Biri de yaralı akşam geldi. Bıçaklandı. Benim ismim Kadir Işık. İkimiz komşuyuz. 20 yıl öncesinde de münasebetimiz vardı. Ve bu nedenden dolayı şikayetçiyim. Alttan bakınca görünüyor. Böyle şöyle oradan girdiğim yukarı çıksan.